Şimdi kısa bir özet geçiyoruz arkadaşlar. Hätte'yi ne zaman alıyoruz? İsim gelirse, der, die, das olan bir şeyde hätte alıyoruz. Ich habe ein Fahrrad, ich hätte ein Fahrrad. Ich habe Hunger, ich hätte Hunger. Peki wäre'yi ne zaman alıyoruz? Sein olduğunda. Ich bin müde, ich wäre müde. Ich bin schnell, ich wäre schnell. Ich bin Arzt, ich wäre Arzt. Şimdi gelelim würde'ye. Würde'yi ne zaman alıyoruz? Würde'yi bütün diğer fiilleri kullandığımızda würde alabiliriz. Aslında olay şu. Ya Konjunktiv iki haline alabilirsiniz fiilin ya da würde artı mastar, infinitif haline. Yani şöyleydi. Hätte eşittir würde haben, wäre eşittir würde sein alabilirsiniz normalde. Fakat bazı durumlarda yardımcı fiillerde, modal fiillerde Konjunktiv iki halini kullanırız konuşurken. Diğer fiilleri alırken würde'li halini kullanırız. Yani wenn ich ein Auto hätte, würde ich in die Stadt fahren diyoruz. Fahren'ı würde ile aldık. Haben'ı hätte olarak aldık. Şöyle de yapabilirdim. Wenn ich ein Auto haben würde, würde ich in die Stadt fahren. Ya da wenn ich ein Auto hätte, führe ich in die Stadt. Bu ikinci cümlede ikisi de Konjunktiv iki halinde oldu. Birinci cümlemde ise ikisi de würde'li oldu. Würde'nin amacı bu yani. Diğer fiiller bazen anlaşılmıyor. Mesela kaufen fiili ya da führen'ı kimse kullanmaz. Führen kendi başına bir fiildir. Kaufen fiiline gelince, wenn ich äh, Geld hätte, kaufte ich mir ein neues Handy. Param olsa yeni bir telefon alırdım kendime, alırım kendime. Ama kaufte demiyoruz. Neden? Präterituma benziyor. Würde ich mir kaufen diyoruz bu yüzden.